Dörtgenimiz verilmiş. Açıortaylar, eşit uzunluklar var. otuz beşi vermiş. Bizden x'i istiyor. Ne yapalım? Şu ikiz kenarları ve açıortayları kullanarak bir harflendirme yapalım mı? Şunlara alfa alfa diyelim. E, ikizkenar olduğu için haliyle burada alfa oldu mu? Ha, ikizkenar olduğu için bu da alfa oldu. Dolayısıyla bu da alfa oldu. Ha bakın A B C D dörtgeninin dört köşesi de çıktı. Alfa, iki alfa, iki alfa, otuz beş. Yani kaç alfa oldu? beş alfa artı otuz beş eşittir üç yüz altmış. Atın bunu bu tarafa beş alfa eşittir üç yüz altmış eksi otuzda otuz beşten üç yüz yirmi beş mi? Alfa eşittir ne geldi arkadaşlar? altmış beş. Evet, benden nereye istiyor? X'i istiyor. E, alfa yerine altmış beş yazarsak şurada Ceyhan, Edirne, Bursa üçgenin iç açılar toplamından buluruz değil mi? altmış beş, otuz beş, yüz. yüz seksenden çıkartırsak x'e kaldı seksen. Cevabımız E şıkkı. Açıortayımız verilmiş. beş var, üç var. E, F, G, H bulundukları kenarların orta noktaları bizden A ile C arasındaki uzaklığı istiyor. Şimdi ne yapalım? Önce şu H ile G'yi de birleştirelim. Şu ortadaki E, F, G, H paralel kenarını bir oluşturalım. Ne diyorduk arkadaşlar? Kuralımız neydi? Bir dörtgen. Nasıl bir dörtgen olursa olsun hiç önemli değil. Kenarların orta noktalarını birleştirirseniz bu oluşan şekil her daim neydi? Bir paralel kenar. Yani bu vatandaş buna paralel olmalı. Bu vatandaş da buna paralel olmalı. Peki size bir sır vermiştik. Neydi o sır? Bir soruda hem paralellik hem de açıortay varsa orada kesin ikizkenar oluyordu değil mi? O zaman burada da olmalı. Bakın alfa alfa dersek Z'yi görüyor musunuz? Maviyi takip edin. Burada ne olacak? Alfa işte ikizkenar. O zaman E F beş ise F T'de ne gelecek? beş. Ha, demek ki kısa kenar beş, uzun kenar sekiz. O zaman burası sekiz, burası beş. Şimdi bizden ne istiyor? A ile C arasındaki uzaklığı istiyor. Yani şunu hesaplamamı istiyor. E orayı bulduk. Nasıl bulduk? Bakın şu H orta noktaydı değil mi? E de orta noktaydı. O zaman şu E H bizim A C'nin nesi olur? Orta taban değil mi? Denizli, Adana, Ceyhan üçgenine bakın. Ha, o zaman burası sekiz ise A C yani esas taban iki katı on altı. Cevabımız B şıkkı. A B K C dörtgen diklikleri vermiş. B D D C üç kök on. Şurası üç kök on. Burası üç kök on. E, A F F K dokuz santimmiş. A F F K dokuz santim. Bizden X'i bulmamızı istiyor. Şimdi bakın doksanın karşısında A B C üçgeninde bahsediyorum. doksanın karşısında D noktası hipotenüsün ortası değil mi? üç kök on, üç kök on. O zaman gelir ben A D'yi çizersem muhteşem üçlüden dolayı buraya üç kök on gelir mi? Peki aynı şekilde Bursa, Kastamonu, Ceyhan üçgeninde de bakın D orta nokta. O zaman D K'yı çizersek kenar ortay. E doksandan gelen kenar ortaya muhteşem üçlü üç kök on. Şimdi Adana, Denizli, Kastamonu üçgeni şöyle dışarıya çiziyorum bakın. Rahat görün diye. Adana, Denizli, Kastamonu üçgeni. Burası üç kök on, burası üç kök on. Peki ne olmuş? Bu D köşesinden bir dik gelmiş. E geldik diki. F'ye gelmiş. Ve A F, F K'da dokuz birim olmuş. Doğru mu? Ha, benden nereye istiyor? X'im istiyor. Ha, soru bitmiş ya. Şurada Pisagor yazınca gözüküyor değil mi her şey? üç kök onun karesi doksan. dokuzun karesi seksen bir. Çıkartırsak doksan eksi seksen bir dokuz. X kare dokuzdan x eşittir üç. Cevabımız C şıkkı. Deltoidimiz verilmiş. Eşitlikler söylenmiş. D B on altı, F C on iki bizden F E'yi istiyor. Yani x'i. Şimdi deltoidde biliyorsunuz köşegenler birbiriyle dik kesişiyordu. Ve bu köşegenlerden şu taban açılarını birleştiren köşegen A C tarafından, yani diğer köşegen tarafından ortalanıyordu. Yani D B on altı ise burayı kaç kaç bölüyorduk arkadaşlar? sekiz sekiz. Şimdi şu Denizli Bursa Ceyhan üçgenine bakın. Denizli Bursa Ceyhan üçgeni. Denizli Bursa Ceyhan üçgeninde D E, dikkat edin, kenar ortay. Peki C K, ona da dikkat edin, o da kenar ortay. Ve bu ikisi nerede kesişiyorlar? F noktasına. E hatırlayınız, bir üçgende iki kenar ortayın kesiştiği yer ağırlık merkeziydi değil mi? O zaman F noktası ağırlık merkezi. Peki özelliği neydi bu arkadaşın? bire iki oranında parçalıyordu değil mi? Yani köşeye yakın olan kısım iki katsa kenara yakın olan kısım bir kattı. O zaman burası on iki ise burası kaç olacak? altı. Ha, altı, sekiz, on. Benden x'i istiyor. E, F noktası ağırlık merkezi ne dedik? Köşeye yakın olan kısım iki katsa kenara yakın olan kısım bir kat. Yani bire iki kuralından x de kaç gelecektir? beş. Cevabımız B şıkkı. Deltoidimiz verilmiş. Dikleri söylemiş bize. kırk beş derecemiz var. B C C D'ye eşitmiş. Pekala. A F F D dört santim. E noktasının D C doğru parçasına uzaklığı. E noktasının D C'ye uzaklığı. Uzaklık denince ne anlıyorduk arkadaşlar? Dik uzaklık değil mi? O zaman buraya da H diyelim. Bizden E H uzunluğunu istiyor. X diyelim. X'i bulmaya çalışalım. Şimdi A B C D deltoid B C D C'ye eşit. O zaman A D de A B'ye eşit. Yani burada kaç gelecek arkadaşlar? sekiz. A D sekiz ise A B de sekiz. Peki gelir ben D ile B'yi birleştirirsem.
O zaman bu A B D üçgeninde D B de sekiz olur. Niçin? E çünkü bakın B F hem yükseklik hem de kenar ortay. E hatırlayınız, bir üçgende dört özellik varsa ne diyorduk bunlar? İkizkenar, yükseklik, açıortay, kenar ortay. Daha doğrusu bu dört özellikten ikisi varsa eksik olan diğer ikisinde ne yapıyordunuz? Siz tamamlıyordunuz. E B F hem yükseklik hem de kenar ortay. O zaman şuradaki açıortayı ve bunun ikizkenar olmasını, yani D B'nin de sekiz olmasını ben yazacağım. Şimdi D B'ye sekiz yazınca A D de sekiz zaten. Ha sekiz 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 meğerse bu arkadaş neymiş? Eşkenar üçgen. O zaman yazalım. altmış, altmış, altmış. Açıortay otuz otuz. Peki köşe doksan. O zaman burası kaç olacak? otuz. Şimdi çok dikkat. Şu karşı taraf doksan, kırk beş, yüz otuz beş değil mi? O zaman burada yüz otuz beş. E, altmışı buradaysa buraya ne kaldı? yetmiş beş. yetmiş beş, otuz daha yüz beş. yüz seksenden çıkarsak burada yetmiş beş oldu mu? Ha, D B sekiz iken ikizkenarlıktan dolayı D E de ne geldi? sekiz. Peki doksan, kırk beş, kırk beş üçgeninde kırk beşlerden birisinin karşısı x'e. doksanın karşısı ne oluyordu arkadaşlar? X kök iki mi? O da kaç olacak? sekiz. Ha, x ne gelecek? sekiz bölü kök iki yani dört kök iki. Cevabımız D şıkkı. Ne yaptık? Açı gezdirdik. Değil mi? Başka hiçbir şey yok. Sadece B D'yi birleştirip oradaki eşkenar üçgeni yakaladık. Daha doğrusu önce ikizkenar sonra eşkenar üçgeni yakaladık. Sonra açı gezdirince Bursa, Denizli, Edirne'nin de ikizkenar olduğunu fark ettik. Sonrası doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. Evet, cevabı ne bulmuştuk? dört kök iki D şıkkı. A B C D dörtgen diklikleri söylemiş. A D B kırk beş, A B B C'ye eşit, B D on iki. Bizden bu dörtgenin alanını istiyor. Şimdi doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni malumunuz ikizkenar dik üçgen. Şimdi şuraya alfa desek, buraya beta desek, alfa beta doksan. Bura beta ise buradan olacak alfa. Şimdi iki çizgi doksanın karşısında. E burada da bir iki çizgi var. O zaman şuradan hemen bir dik geleyim. Ne olsun? Bu da doksana bakan bir iki çizgi olsun ve bura alfa iken burada beta olsun. Ha böylece şuraya Trabzon'un T'si diyelim. Adana, Bursa, Hakkari üçgeni ile Bursa, Ceyhan, Trabzon üçgeni ne oldu? Eş oldu. Çünkü hem açıları aynı hem de doksanların baktıkları aynı. Doğru mu? Ha, B D'yi kaç vermişti bize? on iki vermişti. Bakalım buradan nasıl bir şey yakalayacağız. O zaman şuraya x diyelim. Değil mi? B H'e x diyelim. B D on iki ise H D ne olacak arkadaşlar? on iki eksi x. Peki H D on iki eksi x ise şu kırk beş kırk beş doksan üçgen değil mi? A H da ne olacak? on iki eksi x. Peki aynısını gelip Bursa, Trabzon, Ceyhan üçgenine bakıyorum. Alfanın karşısı x ise alfanın karşısı x. Beta'nın karşısı on iki eksi x ise B T de ne olacak? on iki eksi x. Peki B T on iki eksi x. X'i buradaysa buraya ne kalır? on iki eksi iki x.
Peki B D'nin tamamı on iki değil miydi? O zaman B T on iki eksi X'e T D'ye de ne kaldı arkadaşlar? X. Ha, X, X. O ikizkenar dik üçgen. O zaman buralarda kaç kaç gelecek? kırk beş, kırk beş. Şimdi artık gerisi dörtgenin alanını hesaplamakta. Ne diyorduk size? Dörtgenin alanı diye bir şey yoktur. Ne yaparsınız? Üçgenlerden faydalanırsınız. Bakın ben bu A B C D dörtgenini A B D üçgeninin alanıyla B C D üçgenin alanı üzerinden hesaplayacağım. Hadi hesaplayalım. Önce A B D'nin alanı. Alan A B D. Sonra alan B C D. Evet, yazıyorum. A B D'nin alanı. Yükseklik on iki eksi x. Taban şurası kaçtı arkadaşlar? on iki. Yazıyorum. on iki eksi x çarpı on iki bölü iki. Artı şimdi B C D'nin alanı. Yükseklik x. Taban B D gene on iki. E, sadeleştir. on iki eksi x çarpı altı. Hatta altıyı içeri dağıt. yetmiş iki eksi altı x mi? Artı sadeleştir altı x. Ha, topladığınızda bunlar gidiyor. Demek ki bizim dörtgenin alanı kaçmış arkadaşlar? yetmiş iki. Yani cevabımız B şıkkı. Dörtgenimiz verilmiş. Eşitlikler var bayağı. seksen, elli bizden alfayı istiyor. Şimdi bu soru birazcık güzel bir soru arkadaşlar. Çok değişik bir hareketle soruyu çözeceğiz. Yani şu A ile F'yi birleştireyim, ne bileyim şuna paralel çizim gibi bir ifade değil de bir kelebek oluşturarak soru çözeceğiz. Yani pek sık yaptığımız bir hareket değil. Zaten soru özel bir soru arkadaşlar. Yani güzel bir soru. Ee, ne yapacağım şimdi? Bir kelebek oluşturacağım. Nereden oluşturacağım? Bakın şuradan. C E'yi uzatacağım. Sonra şu C B'ye A noktasından bir paralel çizeceğim. Böylece A T paralel C B oldu ve burada bir kelebek oluştu. Peki kelebekte bakın kanatlar birbirine eşit mi? O zaman tabanlar da birbirine eşit olacak. Yani bura bir çizgi ise buradan olacak bir çizgi. Peki ben paralel çizdim. O zaman Z'yi görüyor musunuz? Takip edin. Burası elli derece ise buradan olacak elli derece. Şimdi geleceğim D T'yi birleştireceğim. Peki D T'yi birleştirince ne olacak? İkizkenar. Niye? E çünkü burası bir çizgi. Demin gösterdim. E burada bir çizgi, ikizkenar. Ha, tepe açısı kaç derece? seksen, elli, yüz otuz. yüz seksenden çıkar, geriye kaldı elli. O zaman burası yirmi beş derece. Buradan olacak arkadaşlar yirmi beş derece. Şimdi bizden nereye istiyor? Alfa istiyor. Alfaya yaklaşmaya başlayalım. Şimdi şu çizdiğimiz kelebeğe tekrar dönelim. Mavi kelebeğe. A E E B'ye eşit. O zaman C E de ne olmalı? E T'ye eşit olmalı mı? Ha, şimdi bakın F E ile F E ile D T de birbirine paralel oldu. Niye? E çünkü burası birbirine eşit. E bunlar da birbirine eşit. Yani şu F E bildiğiniz D T'nin orta tabanı oldu. Yani dolayısıyla bu vatandaş da buna paralel oldu. Peki seksen, yirmi beş. İki iç açının toplamı üçüncü açının dışını verir mi? Yani burası kaç olacak? yüz beş. Peki burası yüz beş ise şuradaki C'yi görüyorsunuz değil mi? yüz beş ile alfanın toplamı yüz seksen. O zaman alfaya ne kalacaktır? yetmiş beş. yüz seksen eksi yüz beşten yetmiş beş. Ha, demek ki cevabımız yetmiş beş. Ama şimdi böyle çözdük fakat soru güzel bir soru. Yani bayağı birazcık level üstü bir soru. Peki siz ne yapacaksınız? Şimdi soruyu dinlediniz. Hemen kalem elinize alın. Soruyu önce bir temizleyin. Kendiniz bir çözmeye çalışın. Yalnız kendiniz çözmeye çalışırken hareketleri şöyle kendinize anlatın. Ben ne yaptım? İşte C T'yi çizdim. Niye? Kelebek oluşturmak için. Kelebek oluşturunca ne oldu? Paralellik. Oradan Z yaptım. elliyi taşıdım. seksen, elli, yüz otuz orada ikizkenar oldu. Böyle kendinize bir anlatın arkadaşlar. Olayı kavramaya çalışın. Ha şimdi karşımıza böyle bir soru sınavda çıkar mı? Çok düşük ihtimal. Yani neredeyse sıfır gibi bir şey. Fakat ne işe yarayacak bu? Bizi geliştirecek arkadaşlar. Bizim görüşümüzü, farklı hareketleri zihnimize ne yapacak? Kazıyacak. Bazen karşınıza bir soru gelir. Ya hocanın birisi şöyle bir şey yapmıştı. Bunda bir deneyim bakayım dersiniz. Ha, olur ya da olmaz ama size bir farklılık kazandırır. Size ne yapar arkadaşlar? Bir ekstra yol gösterir. O açıdan faydalıdır. Yoksa her zaman üniversite sınavında çıkabilecek seviyede soru çözersek o bize bir şey katmaz. Biz o seviyeyi aşmalıyız ki üniversite sınavındaki sorular bize daha rahat, daha kolay çözülebilir bir hale gelsin. Evet, ne demiştik? Cevabımız yetmiş beş, C şıkkı. Deltoidimiz var. otuz altı dereceyi vermiş. B C C D'ye eşit. A B A C'ye eşit. Ha, A B de A C'ye eşitmiş. Ekstra bir durum. Çünkü normalde bu bir deltoid ise A B A D'ye eşit olur değil mi? Bir de ekstradan ne var? A B A C'ye eşit. Güzel. on iki vermiş. A E on ikiymiş. Bizden A B C D dörtgeninin çevresini istiyor. Şimdi ne yapalım? Şuraya x diyelim mi? O zaman A C ne oldu? on iki artı x. Dolayısıyla burada on iki artı x. Burada ne gelecek? on iki artı x. Peki A B C ikizkenar tepe açısı kaç derece? otuz altı. yüz seksenden otuz altıyı çıkar. yüz kırk dört ikiye böl yetmiş iki. O zaman burası yetmiş iki. Şurası yetmiş iki B köşesi. Peki burası otuz altı ise burada otuz altı değil mi? Deltoid'de bir tepeden karşı tepeye giden köşegen aynı zamanda neydi? Açıortay. Peki tepe ne oldu? yetmiş iki. yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkar. yüz sekiz ikiye böl. O zaman burası elli dört. Burada ne geldi arkadaşlar? elli dört. Ha, şimdi burada bir güzellik yakalamaya çalışıyoruz. Şurası zaten malumunuz doksan. Burası on sekiz. Burada ne gelecek arkadaşlar? Yine doksan.
Şimdi gene soru özel bir soru. Yani ekstra güzel bir hareket yapacağız. Soruyu bitireceğiz. Ama dediğim gibi bunlar artık özel sorular olduğu ki buradaki hareketler birazcık ne oluyor? Ha, bu benim nereden aklıma gelsin tarzı hareketler oluyor. Ama bu hareketleri bir iki kere kendiniz de yaparsanız sonra başka başka tip sorularda bunu da uygulayacağınızı tahmin edebilirsiniz. Şimdi yetmiş iki otuz altı üçgen arkadaşlar esasında özel bir üçgen. Hani altın oran diye bir şey var geometride, belki duymuşsunuzdur. Ki mutlaka duymuşsunuzdur. İşte bu altın oranı sağlayan üçgen bu yetmiş iki otuz altı üçgen. Bunun içerisinde böyle gizli gizli küçük küçük ikizkenarlar oluşturabiliyorsunuz. Nasıl? Burada yapacağım mesela. Şu B'den bir tane parça çizeceğim karşıya T diye. Peki özelliği ne olacak? Şurası on sekiz derece olacak biçimde. Peki ne oldu şimdi? E bakın on sekiz on sekiz açıortay. Aynı zamanda yükseklik. Ha, buraya yetmiş iki, burada yetmiş iki ikizkenar geldi mi? E, açıortay, yükseklik, ikizkenar, bir tek iki, e, kenar ortay eksik kaldı. Onu yazalım. O zaman burası x ise buradan olacak x. Buraya ne kalacak? on iki eksi x. Şimdi dikkat edin. Burası on sekiz ise buraya ne kaldı? otuz altı. Ha, otuz altı otuz altı ikizkenar. Yani dedim ya, siz bir tane minik ikizkenar oluşturuyorsunuz. O devam ediyor. Başka başka ikizkenarlar da çıkıyor. yetmiş iki otuz altı üçgenin özelliği bu. Bu güzel şeyleri var bunun. Şimdi A T on iki eksi x'e B T de ne olacak? on iki eksi x. E şimdi B T ile de B C birbirine eşitti. O zaman bura on iki eksi x'e buradan olacak on iki eksi x. E ikizkenar malumunuz burada on iki eksi x. Şimdi benden çevre istiyordu değil mi? Niye çevre istediğini anladınız değil mi? X'ler gidiyor. on iki artı x, on iki eksi x kaç etti burası? yirmi dört. E aynı şekilde burada yirmi dört. Dolayısıyla çevre kaç geldi? kırk sekiz. Evet, dediğim gibi bu üçgen arkadaşlar şu otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki üçgeni. Bu üçgeni arkadaşlar internetten de bir araştırın. Altın üçgen diye geçer. Bununla alakalı YouTube'da da güzel videolar var. İzleyebilirsiniz. Bunun içerisinde bir sürü böyle güzel ikizkenarlar saklı. Böyle çok güzel hareketler, şekil hareketler yapabiliyorsunuz. Hem de altın oranı bir dinlemiş olursunuz. Faydasını görürsünüz. Üniversite sınavında da altın orandan bir soru çıkabilir yani karşınıza. Daha önceki yıllarda çıkmıştım. Evet, cevabımız ne dedik? kırk sekiz C şıkkı.